Çünkü beynin gerçek ile sanalı ayırt etme sınırları her zaman net değildir. Burada önemli bir kavram da presence yani varlık hissidir. Sanal gerçeklikte ne kadar varlık hissi yaşarsak beynimiz deneyimi o kadar gerçek olarak algılar. Son yıllarda geliştirilen yüksek çözünürlüklü ekranlar, üç boyutlu ses sistemleri ve dokunsal geri bildirim teknolojileri bu varlık hissini arttırıyor. Beynimiz bu kadar gerçekçi bir ortamda gerçek ile sanalı ayırt etmekte zorlanabiliyor. Hatta bazı deneylerde sanal bir uçurumun kenarına getirilen kişiler yere bir adım atmalarını isteyen bir komut aldıklarında gerçek anlamda korku ve panik tepkileri gösteriyorlar. Hatta bazıları bilinçli olarak deneyin sanal olduğunu bilmelerine rağmen adım atmayı reddediyorlar. Beynin bu tür tepkilerinin arkasında fight or flight yani savaş ya da kaç mekanizması yatıyor. Bu mekanizma tehlikeli bir durum algılandığında beyin tarafından otomatik olarak devreye sokuluyor. Adrenalin salgılanıyor, kaslar geriliyor.